Aleyhisselatü Vesselam bilmiyor kimdir. وَمَا أَنَا بِقَارِ dedi, ben okuma bilmem dedi. Tekrar bıraktı, tekrar yine sıktı onu. Çünkü Cebrail de ona hasretti. Bütün kainat Muhammed Mustafa'ya hasretti. Tekrar sıktı onu, ikra dedi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam وَمَا أَنَا بِقَارِ, ben okuma bilmem dedi. Bir daha bıraktı Cebrail Aleyhisselam, bir daha sıktı onu, ikra dedi. Oku, ondan sonra ilk 5 ayet geldi. Yani Kur'an'ın ilk ayetleri okudur, oku. İlim öğren. Allah ve Resul'e nasıl tabi olacağız? Ahiretimiz için ne lazımdır? Bunları öğrenmek. İlk emir okudur. Oku, ilim öğren. Yani değil, oku, oku, zalimlik yap manasında değil. Yani Allah için olmayan, Allah için olmayan her şeyler boştur. Onun için ilk emir ikra bismi rabbikellezî halak. Hemen Cebrail Aleyhisselam bu ayetleri indirdi. Allah indirdi. İkra dedi, oku bi ismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O insanı bir alaktan, bir kan pıhtısından yaratmıştır. Bir kan pıhtısından yaratmıştır. İkra, oku ve rabbukel ekrem. Oku, senin Rabbin kerem sahibidir. Cömerttir Allah. Cömerttir Allah. Yeter ki ona yönelin. Ellezî, o Allah ki, o Rab ki alleme bil kalem. Kalemle yazmayı öğreten Allah. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediği şey öğreten Allah'ın adıyla oku. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediği şeyleri öğreten Allah'ın adıyla oku dedi. Demek ki biz hiçbir şey gerçekten bilmiyoruz. Allah bize öğretmiş. Yani biz anamızdan doğarken bir şey biliyor muyduk gerçekten? Ne kadar malımız vardı? Zengin miydik? Elbise dahi üstümüzde yoktu. Yani insan dünyaya gelirken ne biliyordu? Hiçbir şey bilmiyor. Neyi vardı? Hiçbir şey yoktu. Sonra Allah Celle Celaluhu ona bildirdi. Peki sonra nasıl olur? Ben biliyorum, ben ediyorum, ben şöyleyim diyor sonra. Demiyor Allah bana bildirmiş, hamdolsun Allah'a. Bunun için allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğreten Rabbin, Allah'ın adıyla oku. Her şey Allah bize bildirmiştir, bize öğretmiştir. Allah bize o beyni vermiştir. Biz böyle çalışıyoruz, okuyoruz, ondan sonra bir yere geliyoruz. Hepsi Allah'ın güzelliğidir bu. Değil mi? Başka ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu öyle der.
Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum. Allah sizi annelerinizin karnından sizi çıkarttı. La ta'lemune şey'a. Siz hiçbir şey bilmiyordunuz. Siz hiçbir şey bilmiyordunuz. Thumma sonra ceale lekumus sem'a. Sonra o size kulak verdi. Vel ebsara, size göz verdi. Vel ef'ide, size gönül verdi, kalp verdi. Niçin? Leallekum teşkurun, belki şükredesiniz. Belki şükredesiniz. Ama ne yazık ki insanların çoğu ne kadar nankördür, değil mi? Yani Allah'ın vermiş olduğu o el, o göz, o ayak, o şey okuyor, belki şey yapıyor, sonra Allah'ın dinine düşmanlık ediyor. Sonra Allah'ın dinine saldırıyor. Sonra peygamberlere, sonra artık dine zarar veren şeyleri yapıyor. Ne kadar acıdır. Allah ona o güzelliği vermiş. O da o güzelliği şeytan yolunda harcıyor. Allah bizi muhafaza etsin. Tabii ki bunun hesabı da var. Allah bize göz verdiyse hesabı vardır. Allah bize bir şey öğrettiyse hesabı vardır. Hesapsız hiçbir şey yoktur. Allah bize bu güzelliği, eli, ayağı, bütün nimetleri verdiyse muhakkak ki hesabı vardır. Onun için insana düşen nedir? İnsana düşen eğer ki okuduysa, bir yere geldiyse, eğer ki çalıştıysa, bir yere geldiyse hepsini Allah'tan bilecek, kendinden değil. Kendi nefsinden bilmeyecek. O güzellik Allah bahşetmiştir. Değil mi? Şu an mesela diyelim Allah bana bu dili vermeseydi ben konuşabilir miydim? Allah size bu kulağı vermeseydi siz dinleyebilir miydiniz? Allah size o ayağı vermeseydi siz camiye gelebilir miydiniz? Allah bize bu beyni vermeseydi biz bunu yapabilir miydik? Asla. Peki nasıl olur da ben yapıyorum, ben konuşuyorum, ben şöyleyim? İnsan dese o zaman zarar etmiş oluyor. Nimetin sahibine nankörlük etmiş oluyor. Allah bizi nankörlerden etmesin. Allah bizi nankörlerden etmesin. Onun için biz bilelim allemel insane ma lem ya'lem. O ne yaptı? İnsana bilmediği şeyleri öğretti Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah Celle Celaluhu şükretmeyi nasip etsin. Allah bizi Resul hürmetine af mağfiret etsin. İlk ayet buydu.
İlk ayet İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. İnsanı bir kan pıhtısından yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra ve rabbukel ekrem. Oku, Rabbin çok cömert sahibidir. Ellezî alleme bil kalem. O Rab ki o kalemle yazmayı öğretendir. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediği şeyi öğreten Rabbinin adıyla oku. İkinci ayet nedir? İkinci ayet de şudur. Ya eyyühel müddessir. Ey örtüne, ey örtününe, ey örtüne bürünen peygamber. Kum ve endir, kalk uyar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle o ayetleri alınca, o 5 ayet Hira'da alınca Allah Resulü de bilmiyordu ne olduğunu. Muhammed Mustafa da bilmiyordu kendisi Aleyhisselatü Vesselam peygamber olacağını bilmiyordu. Sonra korktu, nedir bu? Hemen koştu eve. Koştu eve, ondan sonra evine gelince Hazreti Hatice anam ona dedi ki beni örtün, zemmiluni, zemmiluni dedi, beni örtün, beni örtün, titriyordu. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hira'dan böyle şeye gelirken, evine doğru gelirken her yerde ente Resulullah, sen Allah'ın Resulüdür. Esselamu aleyke ya Resulallah, böyle bu sesleri sanki dağlardan, ağaçlardan hissediyordu. Esselamu aleyke ya Resulallah, dağlar, taşlar, böyle ağaçlar, Allah Resulü bu sesi hissediyordu. Geldi eve, dedi örtün beni, örtün dedi. Örttü. Hazreti Hatice anam onu örttü. Sonra ona teskin edici sözler söyledi. Sonra Allah Celle Celaluhu ikinci ayetleri indirdi. Nedir? Ya eyyühel müddessir, ey örtüne bürünen peygamber, kum ve endir, kalk uyar insanları. İlk emir oku, ikinci emir kalk uyar insanları. Neyle uyar? Allah'ın azabıyla uyar. Eğer insan o Allah'a asi olursa, o Allah'a düşmanlık ederse, dine düşmanlık ederse onlara azapla uyar. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini yücelt. Rabbini yücelt. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temiz tut. Ve rucze fehcur, pis şeylerden uzak dur. İkinci emirler de budur. Allah ne güzeldir. Ne güzel söylüyor. Mesela şu an biz baktığımızda ne kadar güzel şey varsa Allah onu istiyor. Ne kadar faydalı şey varsa Allah ve Resul onu istiyor. İnsanlara hayat veriyor Allah ve Resul'ün emirleri. İnsanı insan yapıyor. Allah ve Resulü'nün emirleri insanı insan yapıyor. Vallahi insanlık insanlığını Muhammed Mustafa'dan öğrenmiştir aleyhissalatü vesselam. Çünkü Muhammed aleyhissalatü vesselam gelmeden önce nasıl bir toplum vardı? Kızlarını diri diri gömen bir toplum vardı.
Bir de birbirlerine yarışıyorlardı. Kimin kızı daha büyük olduktan sonra gömer diye birbirlerine de yarışıyorlardı. Öyle bir toplum vardı. Niye insan Allah'tan uzak olduğu zaman, Resul'den uzak olduğu zaman, dinden uzak olduğu zaman canileşiyor. İşte öyle bir cani toplum vardı. Kızlarını diri diri gömüyorlardı. Yani kız böyle büyüyünce hadi dayına gidiyoruz diyorlardı ona. Ondan sonra alıp götürüyorlardı. Önce çukurunu da kazıyorlardı. Niye? Kendilerine yediremiyorlardı. Birbirlerine diyorlardı ki sen cariye mi yetiştireceksin? Sen kız babasısın. Birbirlerine böyle onu sanki böyle kötülük şey yapıyorlardı. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi, kesinlikle bunları yasakladı. Yani şu an bayanlar, İslam bayanları koruyor. Tesettürle koruyor. Onları muhafaza ediyor. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Onun için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öyle geldiği o kötülükleri yavaş yavaş, tabii ki ne zorluklarla, ne sıkıntılarla, ne şeylerle falan işte yavaş yavaş Allah'ın izniyle dini mübini İslam biraz yayıldı. Sonra elhamdülillah bugüne kadar geldi. Allah'a hamdolsun. Bize düşen nedir? Biz neredeyiz? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Biz Allah için ne yapıyoruz? Allah için bir amelimiz var mı? Yani ahiret haşa hikaye bir şey değildir. Ahiret gerçektir, olacaktır. Hepimiz göreceğiz bunu. Allah tahkiki iman etmeyi nasip etsin. Onun için ikinci emir de şudur. Ya eyyuhel müddessir. Ey örtüne bürünen peygamber. Kum ve endir, kalk uyar. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini yücelt. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temiz tut. Ve rucze fehcur, pis şeylerden, kötü şeylerden uzak dur. Allah Celle Celaluhu bize kötü şeylerden uzak durmayı nasip-i müyesser etsin. Başka ayet-i kerimede اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُطَهِّرِينَ. Allah tövbe edenleri sever. Allah temizleyenleri, temizlenmek isteyenleri, temizlenen kişiyi Allah sever. Temizlik. Hem tövbe etmek, hem maddi hem manevi temizlenmek. Yani namaz kılan bir insan temizdir. Çok temizdir. Kusura bakmasın, vallahi namaz kılmayan bir insan temiz değildir.
Manen temiz değildir, madden de temiz değildir. Yani düşünebiliyorsun, günde 5 sefer insan yüzünü yıkarsa, elini yıkarsa, ondan sonra ayaklarını yıkarsa, başını meshederse, elbette çok temiz, hem maddi hem manevi çok temizlenir. Hem maddi hem manevi çok temizlenir. Allah Celle Celaluhu gerçek namaz kılmayı, gerçek tövbe etmeyi nasip etsin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabelere öyle dedi. Dedi sizin eviniz önünüzde bir nehir aksa, günde bir kişi de o nehirde 5 sefer yıkansa, onda hiç böyle kir kalır mı? Kalmaz ya Resulallah dediler. Allah Resulü dedi ki eğer ki bir insan 5 vakit namaz kılarsa hem maddi hem manevi inşallah kirden, pislikten kurtulur. Hem maddi hem manevi. Onun için Allah Celle Celaluhu innallaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutahhirin. Allah temizlenen kişi ve tövbe edenleri sever Allah. Ya Rabbi tövbe ettik ya Rabbi. Biz de inşallah bol bol diyelim. Ya Rabbi tövbe ettik ya Rabbi. Temizlik de iki kısımdır. Bir zahiri temizlik, bir manevi temizlik. Zahiri temizlik nasıldır? Elbiseni güzel tutar, temiz tutar, yüzünü yıkar, ellerini yıkar vesaire vesaire. Manevi temizlik nasıldır? Kalbini temiz tutar. Kalbini temiz tutar. Yani kalbi kötü şeylerden uzaktır. Yani o adamın kalbinde buğz yok, nefret yok, haset yok, ırkçılık yok, kibir yok, ondan sonra kötü şeyler yok. Tertemiz bir kalp. İşte böyle olduğu zaman insan hayat bulur. Ama insan da düşünün, insan da düşünün mesela kalbinde çok var insan böyle, çok var. Kalbinde kibir var. Kalbinde haset var. Kalbinde ucup var. Kalbinde buğz var. Kalbinde nefret var. Kalbinde böyle inkar var. Allah'ın rahmeti nereye girecek? Allah'ın rahmeti böyle kalbe girer mi? Vallahi giremez. Niye? Çünkü kalp temiz değildir.